Ne yapacağım?
Ben de video çekeceğim.
Tamam, selamun aleyküm de.
Çekiyorum.
Kanalıma hoş geldiniz de.
Lalı sesi.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizi çekiyorum.
Bugün güzel bir köy hayatı.
Hı, gördü.
Güzel bir köy hayatı ve tandırda tandırda güveç vardı.
Nene eh. Yapı.
Evet, alın lollipop, size şeker ısmarlıyorum isteği.
Yap.
Bugün <laughs> düşeceğim.
Şeker.
Bugün e, tandırda güveç vardı.
Mu. Bunu yapıp.
Köy hayatında güveç var. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca.
Aşağı.
Yeni bir köy hayatı ve yeni bir öğle yemeğiyle bugün yeniden karşınızda olacağız. Bugünkü öğle yemeğimizde e, tandırda güveç var.
Ben de video çekeceğim baba.
Bu güzel menüyü de sizlerle paylaşmak istedik.
Baba ben de çekeceğim.
Hadi söyle.
Arkadaşlar videonun nasıl geldi?
<laughs>
Videonu, videonu.
Hadi söyle, dur. Hadi söyle.
Arkadaşlar videonu çiçek burada.
Evet, söyle hadi.
Onu orada çiçeklendi kendi.
Evet, burada diyor çiçek var diyor arkadaşlar diyor.
Orada çiçek var, orada çiçek.
Evet. Hadi nenenin oraya gidelim, hadi bir daha söyle. Hadi gel. Hadi gel. Nenenin orada da söyle. Arkadaşlar de bugün Heh, basma. Basma. Bugün de e, menümüzde güveç vardı. Gel.
Baba gel.
Gel.
Baba. Baba baba.
Gel hadi gel. Bak nene ne yapıyor? Gel burada hadi söyle, hadi gel.
Gel yanıma gel.
Hadi gel.
Baba ben de tutayım.
Tamam gel hadi sen de.
Tamam sen de söyle gel.
Bunu tutayım.
Tamam video yap hadi.
Tamam sen de sen de tut hadi.
Ne de tutayım baba?
Evet hadi hadi gel. Evet söyle hadi. Heh, nereye nereye gidiyor bak.
Hadi söyle oğlum.
Heh. Heh, tamam hadi. Hadi söyle.
Asa.
Heh, ta, a, tamam bozma ama böyle böyle tut. Heh. Söyle hadi.
Arkadaşlar videonun nene tuttu. Nene tuttu. Bak nene.
Kim o?
Nene.
Size, söyle nene ne yapıyorum?
Nene bak mısın?
Yemek yapıyor.
Ver baba. Budak.
E şimdi ben bırakırsam bozarsın.
Budak baba.
Ha, bırak. Aha bırak. Nene için.
Ses. Videonun da önde.
Evet hadi çek neneyi. Nenenin yüzünü çek, nenenin yüzünü çek.
Bilapop.
Nenenin yüzünü çek, olmaz öyle.
Bilapop
Lan nereye çekiyorsun lan?
E şeker, şekeri şekirlendi. Onun için şey yapıyor.
He, şekeri kirlendi.
Hadi çek oğlum, konuş konuş.
Ya şimdiden böyle çekiyorsa demek ki Musti ileride tam e, kameraman olur.
<laughs>
Baba.
Asatında su var oğlum.
Baba ben de.
Tam git lollipopu yıka ondan sonra. Git anneye ver de, de kirlendi de anneye.
Burada burada ha.
Hadi anneye ver, kirlendi.
Hadi git anneye yıkasın gel hadi.
Baba ben de çekiyorum.
Evet bugün Senem Sultan'la beraber tandırda güveç var.
Baba ben de.
Ee, <laughs> dur Musti dur. Tamam.
Ne?
Başı var ya nasıl sıcak olur ha Musti'nin.
Güneşte.
Güneşten. Güveç var. Senem Sultan artık yap, aldığımız güveçleri şimdiden çıkartıyor artık.
He, kullanacağım artık.
İlk güvecimizi yapacağız içinde inşallah.
İnşallah.
Bu da tandırda olacak.
Yıkadım.
Ee,
Biraz su şey olsun.
bugün köy hayatında ise çok güzel bir hava var. Hava derecesi yirmi derece, yirmi yirmi bir derece arası.
Aynen.
Güzel bir hava var.
Mart ayında şu güzelliğe bak.
Aynen. Yağmurlar da görünüyor. Ayrıyetten de hava derecesi çok güzel görünüyor.
Artık yağmurlar korkutmaz bu yağmurlar. Mart yağmurları.
He. Aynen korkutmaz. Yani böyle güzel havalarda yağmur yağdığı zaman daha güzel görünüyor.
Aynen. Şahane oluyor.
Bahçenin güzelliği. Ayrıyetten çimler. Sen nereye sü- sürekledin çimlerin etrafını filan burayı?
Yok, oraları sürdüreceğim şeye, domatesin yerine hazırlayacağım.
E tamam bu tarafı.
He?
Burası.
Bu taraf kalsın. Buradan böyle ekerim.
He oradan öyle erkek burası kalsın.
Hı hı.
Çünkü burası benim çok hoşuma gidiyor.
He.
Ayrıyetten videolarda bile çok güzel çıkıyor. Ben izleyince de çok güzel çıkıyor.
Tabii ki burada hep yemeklerimizi yaparız. Ha, çim makinesi var. Şey olursa çimi biçerim.
He.
Uzamasın diye. Yıkadın mı?
Baba ben de video çek.
Yıkadın mı baba?
Baba ben de video çektim.
Yok olmaz. Sen çekemiyorsun. Senin daha biraz zamana ihtiyacın var Musti.
Ama bana yardım etti.
Evet sıcak oldu. Gel sıcakta durma. Bak ben ben
Ağacı söktük, ektik.
ben sıcakta durdum başım ağrıdı.
Ya.
Gel.
Yakıyor sıcak.
Gerçekten çok yakıyor.
Ha. Keşke bugün yuka ekmek yapsaydık.
He.
Vallahi.
Doğru söylüyorsun.
Hava güzel. Yarın böyle olursa yarın yuka ekmek yap.
Dur çekiyor.
Yo onu onu çıkarma. Onu çıkarırsan kamera bozulur.
Asiye'yi çağırırım.
Dur çıkarttı.
Ben açarım, Asiye pişirir.
He.
Hı hı.
Hı hı.
Dur çıkarttı.
Evet, hı hı. Kimi çekiyorum ben şimdi?
Dur çıkarttım dede. Dur çıkarttım dede.
<laughs> Nene.
Acı biber topladım.
Acı biber topladı.
Ama acı, çok acı. Onun için fazla koymayacağım bunun adı.
Ha.
Şimdi de çok acı. Hepsini de koymayacağım. Acaba tüm tüm mü koyayım?
Nene.
Gene ama acı olur bence.
Nene. Nene.
Diyor anne acıyı hiç koyma, boş ver. Acı şey olursa bile ben so ben ayrı kendim yerim bence.
Azı biber yandı. Domates yedi.
Oynama Musti.
Baba bir bir şey yok baba.
Ha?
Burada bir şey yok.
Evet.
Ne oğlum?
Bu, bir şey yok burada.
Bir şey yok nene.
Üşüyor mu?
Bir şey yok nene.
Bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok diyor.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Yapma. Yapma oğlum.
Ben de tutacağım.
Yıkayacağım içine doğrayacağım.
Otur otur nenenin yanına otur. Ha. Otur oraya.
Otur otur. Ha.
Nene ben de balık tutacağım.
Evet.
Ne yapacağım?
Balık tutacağım.
Hayır balık değil bu, domates soyacağım.
Balık tutacağım.
Domates tutacağım.
Valla Musti bir gün var ya gideceğim böyle bir nehirin olduğu yere.
Evet aha bak. Aynen.
Tutacağım.
Seni de götüreyim. Hem biz orada yemek yapak, hem video çekek.
He.
Hem de sen orada balık tut.
Hem de bu balık şey yapsın.
Nene.
He, balık tutsun orada.
Hmm. Ver oynama. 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 Hı. Oğlum.
Balığı tutacağım.
Elini vurma oğlum.
Nene.
He.
Bir şey yok orada domates.
Neyi?
Bir şey yok nene.
Git anneye söyle tahtayı getirsin, neneye getirdi. Hadi üstünde doğrayacağım.
Hadi.
Hadi git tahtayı getirsin anne bana. Hadi git kubane. Şimdi tandırı yakacak beraber.
Domates şeyleri, şetirlerini ne zaman alırsın?
İşte yerlerini yapıyorlar.
Yerler olmaya başladı.
Ya bugün Ali Güleçgil yapıyorlar.
Hmm.
Hat yapıyorlar artık. Yani bir hafta on güne kadar ekilir.
Ne, biz de alak o zaman ekek başlayalım.
Biz işte dedim ya ben şeye Yakup'a.
Hmm.
Getirdiğin zaman dedim iki kasa da bana getir.
E, domatesi çok ek ekeceksin o zaman.
Yok. İki, iki kat, üç kat.
Kaç kat?
Domates zaten çölde çok fazla ne yapacağım? Öyle evde yemeğe.
Hmm.
Çünkü herkes ekiyor etrafımızda.
Nene.
Hı.
Domates ver.
Hı.
Ne kadar seviyor domatesi.
Hı.
Musti domates ektiğimizde bol bol ye.
Bak. He. Domates bahçeden alıcı yiyecek.
He, bahçeden al ye, al ye bahçeden.
Tamam mı oğlum? Tamam mı? Tamam mı?
O hatları hem domates yanına biber.
He. Biber, patlıcan, lübiye hepsini yan yana ekeceğim.
Musti başına güneş vurur anne bununla.
Hmm.
O bir tarafa anne alamaz mı kendini?
Oğlum gel buraya otur yanıma.
Git oraya haydi Musti. Sıcak haydi. Git nenenin yanına otur hadi.
Hadi gel buraya. Gel buraya otur. Heh.
Hadi geç oraya.
Gel buraya, gel buraya, buraya. Buraya gel oğlum, buraya gel oğlum, buraya.
Hadi baba geç.
Heh. Aha, buraya gel otur.
Hı.
Otur.
Ha.
Aferin, aferin, aferin oğluma.
Tamam.
Nene?
He.
Bu ne onun için?
He, onun içine yapacağım.
Hı?
Onun içine yapacağım.
Domates de pahalı bu sene.
Hı. beş milyondan inmedi bu sene.
Doğru. Altıya çık çıkar mı belli olmaz bu sene. Altı yedi.
Yok artık çıkmaz. Artık köylerde yetişmek üzere. Sera altında ekenler yetişir birkaç gün sonra. Ondan biraz düşer. Kütle ekiyorlar. Burada yetişiyor.
Ha?
Kütle ekiyorlar. Artık yapma.
Nene ben de.
He? E kırarsın. Ne kırarsın?
Ne yapıcı güveç mi koyacaksın?
Hı.
Yo Musti kırarsın. Oynama.
Bak bak kapağı koyucu. Allah Allah Allah.
<laughs>
Aba yüzü hep domates oldu. Aba.
Domates yiyeceğim. Domates yiyeceğim değil mi?
Domates yedin mi?
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Domates yedin mi?
Yedin mi domates Musti?
Domatesi yedin mi?
Domatesi yedim.
Yedin.
Bir tane domates yiyeceğim.
Hı?
Ben de domates yiyeceğim.
Yedin ya.
Oldu.
Evet oldu. Aha eskici geldi. Musti'yi vereceğim.
Aha eskici geldi. Sana eskiciye vereceğim hadi.
Aha Musti'yi vereceğim eskiciye.
Hadi. Ne ben de.
Evet eskiciye vereceğim Musti'yi.
Hadi git git eskiciye verek seni hadi. Hadi. Hadi git eskiciye verecek seni.
Evet. Musti'yi eskiciye verelim.
Bir tane legen verirsinler bize.
Bu olmaz. Olmaz bu.
Burada baba.
Anne bunu oraya koysun.
Ama ben sana demiyorum bıçaklarla oynanmaz.
Hı hı.
He?
Nene.
Oynanmaz bıçaklarla.
Nene.
Bıçakla oynanmaz.
Nene.
He.
Bu ne acı? Adı bir.
Acı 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 acı.
Hayır, bunlarla oynanmaz.
Sakın eline değdirme Musti.
Hı? Hı?
Elini vurma.
Ağzına götürme. Şimdi öyle dedim, ağzına götürür.
Yok, götürmez. Biliyor ağzı yanacağını.
He.
Samırsaklarını da koyayım.
Baba o da durdu. Baba o da yordu. O da yordu.
Tamam. Tamam uzan diyor.
Uzan diyor sana, kendi de sana yaslanacak.
He.
Baba yasan.
Çime uzan.
Yasan baba.
Yaslan.
Tamam.
Yas.
Dur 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 hele dur dur.
Yasan. Baba yasan.
Oraya git, nenenin yanına git sonra. Daha sonra.
Baba. Baba.
Hı.
He he.
Gıdada geçerdi biber yanar.
Hı?
Adı biber yanar baba.
Bak biberi ağzına değdiririm ha.
Umatı yanar.
Hı.
Baba.
Hı.
He.
Çek. Gıdada geç. O da. O da çiçek yat.
Üstünde mi kalsın biberler?
He.
He.
Zaten karıştırmayacağım bunları.
Sinmez değil mi içine?
Baba.
Yok, bilmiyorum valla olur siler.
Burada bu. Babam.
İşte siner diye ben onu diyorum.
Bilmem.
Acımsız siner. Yani bence hiç koyma onları.
Üçünü hepsini mi koyayım? Bir tane.
Tatlı var mı?
Yok, tatlı yok.
Bence koyma, yiyemiyorsunuz çünkü.
Tamam, bunlar ikisi kalsın sadece.
Yine sinici içine.
Olsun, illa biraz acımsı tat verici ha.
Vallahi siz bilirsiniz, benim için <laughs> hoş. Ben yerim acıyı. Sen şöyle yemezsiniz.
Yok, ben gene yerim.
Musti de yemez.
Üstüne dökersin onu.
Su ekliyor musun anne üstüne?
Heh. Ya şey. Olak, olek, olek.
Ülek.
<laughs>
Ülek nene. Baba.
He.
Ozan baba.
Tamam uzanacağım.
Ozan baba, Ozan.
Çiçek ozan.
Ezan okunacak daha sonra.
Çiçek ozan.
Tamam ezan okunacak.
Baba.
Aha şöyle. Şey.
Aziz Allah.
Şey.
Eee. Eee. Eee.
Anne nereye gitti Musti?
Eee. Anne gitti.
Baba nereye gitti?
Tomada gitti anne.
Cımbada <laughs>
Ya. <laughs> Tavuklar da gitti ha, dışarı çıktı.
Anne tomada gitti.
Bu suyunu çeker zaten değil mi anne?
E tabii ki içinde eti var, şeyi var.
Anne. Anne. Anne gitti tomada gitti.
Diyorum bu hava almaz bence. Full kağıdına yapayım mı hacı?
Arkanda video
<clears throat>
Almaz bence.
çekiyor.
O şekilde he.
Almaz, ağır çünkü.
Nak.
Heh.
Ve güvecimizi tandıra şimdi koyacağız. Gördüğünüz gibi tandırımızı da yaktık. Bize e, bir tel gibi bir şey lazım anne. Bunu tutması için tandıra indireceğiz ya.
Tutması için. Hı hı.
Aynen öyle şey lazım. Onu da yeni aklımıza geldi. Biz güveç falan aldık ama o aklımıza geldi.
Heh.
Ya da eline şey alacağız. O böyle sıcağı şey yapmayan var ya.
Bez. Heh. He.
Ve aynen bu şekilde.
Hı. Şimdi şeyi koyacağım, kapağını, üstünü kapatacağım.
Aynen.
Hı. Heh. Şimdi üstünü kapatmam lazım. Ben gidip o bir sacı getireyim. O bir sacın içi temiz ya.
Ha, diğer sacı mı?
Heh. Bunu durdurmam lazım. Üstüne de geri kapatmam lazım. Çünkü aşağıdan...
O zaman buna e, çamura falan gerek yok.
Yok, bunu kapatacağım sadece. Zaten şey olmaz.
Ha.
Hava almayacak şey, ay, şekilde. Bunu kapatacağım. Bu bir şey olmaz.
Yanmaz yani öyle.
Yok, yanmaz.
İşte bu güvecin tadı bir başka olur arkadaşlar.
Bu yavaş yavaş pişecek.
Bu şekilde hava alması bile zor olur. Altı kapanıyor mu anne altı?
Alt, altıda kapatıyorum ya.
He.
Altı hava alırsa yanar. Şey, alev alır.
He.
Bu böyle. Çünkü bu fazla uzun sürmeyecek ya. Bir saat, bir saatte pişer.
Bir yarım saat, bir saat.
Onun için şimdi normal et olsa şey olsa çamurla sulayacaksın.
Aynen.
Hava hiç almazsa.
Yani bu şekilde bir, bir saat sonra tamamdır.
Heh, aynen.
Ve yavaş yavaş şimdi yemeğimize doğru geçelim inşallah.
Sen onu. Hepsi hani çok güzel. Bak.
Aynen.
Hı. Bak. Bak. Hı. Görüyor musun?
Hmm.
İçinde şeyleri, etleri bile ezildi. Bak.
Musti Paşa yatıyor Musti Paşa.
Dışarı koyun biraz.
Olur ha.
Çünkü sıcak ya.
Şey üstüne koy. Şey olmaz.
Bence açma anne üstünü. Soğur, soğur açma üstünü.
He? Oğlum soğumaz. Bu soğutmaz kolay kolay.
Ha.
Ben onun için diyorum biraz şey.
Tamam.
Soğusun, çok sıcak.
Pilav hazır mı?
Hazır. Hepsi hazır.
Gerçekten güveç bir farklı oluyor. Yani sizler de yorum yapmıştınız. Demiştiniz hani tandırda yemek yapıyorsunuz. Güveç olursa gerçekten çok güzel olur demiştiniz. Her zaman sizlerin de e, çok destekleri var. Yemek konusunda, yani tarifler konusunda olsun. E, ne de olsa şu şekilde yaparsanız yemeğinizi güzel olur. Derken inşallah biberler acımsı tat vermez. Çünkü yiyemezler diye düşünüyorum. Güveç dediniz ve gerçekten güveçteki yemekler bu kolay kolay da şu an soğuması ne kadar kalsa da. Biberler diyorum inşallah şey yapmaz.
Eğer acısız bence sinmiştir.
Acımsı tat verirse işte o kötü.
Vermiştir bence. Çünkü birine bakın.
İşte acımsı tat vermez inşallah.
Hepsini tepsiye koy, getir buraya.
Havuç verdik mi anne şeylere, ineklere?
Ha verdim. Onun için bağırıyorlar ya. Yediler mi bağırırlar. Bunu sana şey yapacağım, bu acı çünkü.
Biberi mi?
Hmm. Mustafa uyandı mı ne?
Sanki sesi geldi.
Hmm.
Şöyle. Mustafa.
Baban içeride.
Ha. Te- terlemiştir belki, baksana.
<laughs> Sesi geliyor.
Tamam, uyandı o zaman. Sen suyu biraz daha fazla çeker diye zannettin değil mi, tahmin ettin?
E, tamam, e, baban dedi ki ne? Bu kremit olduğu için suyu çok çeker.
He.
E baban da suyunu çok seviyor ya, onun için suyundan koyacağım gene. Baban deyince suyunu kremit çok çekiyor, ben onun için fazla koydum. Yoksa koymam fazla. Biliyorum ben bunu şey yapmaz. Yok baban dedi suyu çekilir.
Suyu zaten çok güzel oluyor.
Hı hı.
Ha? Suyu çok güzel oluyor. Tadı çok güzel olur.
Aynen.
Lezzetli. Şeyi de getireyim. Pilavı oraya mı götürüyor?
Ee, içeride yiyeceğiz.
Hmm.
Anne sofrayı sermemişim.
Götür orada oğlum.
Masa da var aslında.
He?
Masada mı yiyelim, içeride mi? Ama Mustafa uyandı.
Mustafa ha.
Mustafa uyandıracak.
Döküldü döküldü canım.
Aç.
İçeride Mustafa çünkü şimdi uyuyor ya. İçerisi daha iyi. Ve bir köy hayatı videosunun ve öğle yemeği videosunun arkadaşlar burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.